Evet dostlar, 22 Nisan 2025 arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselerin videolarına bakarım ama dün dikkatimizi çeken bir hisse vardı, Odin. Odin'le ilgili arkadaşlar bugün sosyal medyayı taradığımda aslında burada filler ve çimen hikayesi olmuş gibi gözüküyor. Şimdi burada anladığımız kadarıyla Cengiz ve Alper Beyler arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla Cengiz Avcı şirkete oldukça yüklü miktarda yatırım yapmış. Halka arz sürecinden sonra oldukça arkadaşlar yüklü yatırım yapmış ve hissenin bu fiyatlara gelmesine sebep olmuş birisi diye lanse ediliyor sosyal medyada. Alper Beyler de arkadaşlar anladığımız kadarıyla şirketin patronları. Bunlar da arkadaşlar anladığımız kadarıyla tepeden hisse satma pozisyondaymış gibi gözüküyor sosyal medyaya baktığımız zaman. Bakın benim bilgim yok, tanımıyorum ikisini de. Sadece sosyal medyada neler oluyor, neden dikkatimi çekti onu söyleyeyim. Odin'de arkadaşlar baktığımız zaman tavanda bekleyen lotların 7 günlük işlem hacminin oranı yaklaşık 12 günlük bir tabanda bekleyen oldukça yüklü adetler vardı arkadaşlar. Dün 18 milyonda bugün 11 milyon lot var gözüküyor. Baktığımız zaman 11 milyon lot oldukça yüklü. Şu anda bu lot arkadaşlar son 7 günlük işlem hacminin oranına baktığımız zaman 8.7 günlük arkadaşlar taban yapabilecek kadar yüklü bir lot, onu söyleyelim. Ha, taban yapar mı? Cengiz Avcı eğer bu hisseler ona aitse Cengiz Avcı lotları çekerse taban yapmaz arkadaşlar. Onu söyleyelim ama tabi burada arkadaşın herhalde Cengiz Avcı'nın sistemi varmış anladığım kadarıyla. Yani ben bunu yükseltmeye çalışıyorum, siz niye bunu böyle yapıyorsunuz der ki patronlara. Velhasıl arkadaşlar ilk işlem günü olan 24 Mayıs'ta taban olabilecek en kuvvetli aday yine Odin gözüküyor. Dediğimiz gibi eğer emirler geri çekilmezse. Arkasından arkadaşlar bakın Pehol'da 16 milyon tabanda lot var. Mercan'da 257 bin, Durukan'da da 263 bin lot var. Bunlar çok yüksek bir oran değil arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var. Ve gelelim tavan olan hisselerimize baktığımız zaman burada iki tane hisse yine dikkatimizi çekiyor ama şimdi Tera'da 1,5 milyon tavanda lotumuz var. Van Gıda'da 23 bin arkadaşlar. Etiler'de 5 milyon 180. Tur GG'de 11 bin, Vişne Madencilik 631 bin, Bor Şeker'de 2 milyon 400 bin, Dokta'da 1 milyon 748, SMRVA'da 1 milyon 53, Destek Kredi Faktörü 800 bin ve Derhal'de 564 bin lot var gözüküyor. Baktığımız zaman son 7 günlük işlem hacminin oranlarına bunun arkadaşlar tavanda Dokta'nın yaklaşık 3 günlük arkadaşlar tavan olacak kadar lotu var gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla. Tabi emirler geri çekilmez ise Vakıf Yatırım Ortaklığı da arkadaşlar 1.08 günlük tavanda lotu var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi tavan 24 Nisan'da tavan olma ihtimali en fazla kuvvetli olan Dokta ve Vakıf Yatırım Ortaklık. Taban olma en kuvvetlisi de arkadaşlar Odin gözüküyor. Eğer emirler üçünde de geri çekilmez ise. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.